Gel Tahir. Gel. Seninle baş başa konuşmak istedim. Seni tebrik ederim. Çocuklar anlattılar. 40 yıllık hatip gibiydi dediler senin için.
Yok, abartmışlar.
Gel. Uzat elini. Uzat. Uzat, korkma. Bu yüzük dedenindi. Yani babamın. Reşat'ın ölümünden hala beni sorumlu tuttuğu babamın. Babamdan kalan tek hatıra bu. Çocuğum yok. Oğlum yok. Bir sen varsın. Bu yüzük de senin hakkın. Senin olacak.
Teşekkürler amca.
Artık sen benim yeğenim değil, oğlumsun. Her şeyimsin. Bu gördüklerin, görmediklerinde.
Babamsın yani, öyle mi? Onun için mi kızlarımın fotoğraflarını ortalığa saldın?
Ne diyorsun sen Tahir? Ne fotoğrafı?
Hemen Eda ile Nilüfer'i buraya getireceksin. Yoksa...
Şeyim, fena bir durum var. Aliye Hanım ortadan kayboldu. Kaçırıldığını düşünüyoruz.
Kıpırdama sakın! Yaklaşmayın! Kıpırdama sakın!
Tahir, çok büyük bir hata yapıyorsun.
Kapa çeneni! Hemen Eda ile Nilüfer'i buraya getirin. Çabuk!
Başlayabilirsiniz. Yavaş yavaş. Hayvan değilsiniz siz. Yavaş. Ali Hanım'a haber verelim. Ne yapılması gerektiğini o bilir.
Aliye Hanım ortada yok, kaçırılmış diyorlar. Ne yapacağız? Ülfet ne yapacağız? Buraya geliyor, ortalık karıştı. Ne yapacağız? Bir şey düşün.
Kesin sesinizi. Sen benimle gel.
Nereye?
Konuşma. Çabuk yürüyün. Kimse bir yere kıpırdamayacak. Biz çıkınca kapıyı kapatırsın. Çabuk. Hadi çabuk hızlı yürüyün. Hadi. Geç geç geç.
Önünüze dönün. Hadi bakayım. Fısıldaşmayın.